Merhabalar. Her yıl yaklaşık bir milyon kişi tüm dünyada kalın bağırsak kanserinden dolayı vefat ediyor. Kalın bağırsak kanseri özellikle kolonoskopi ile yüzde altmış ile doksan arasında korunabilen ve tedavi edilen bir hastalık grubu olduğu için tarama kolonoskopileri veya tarama ait, taramaya ait olan işlemler çok önem arz etmektedir. Tarama işlemleri ve kolonoskopi ile beraber yapılan tedavi ve takip işlemleri kalın bağırsak kanserini önleyici, kalın bağırsak kanseri ile ilgili hayat kalitesini artırıcı, kalın bağırsak kanseri nedeniyle özellikle harcamaları azaltıcı bir özelliğe sahiptir. Şunu da unutmamamız gerekir ki özellikle son dönemde gelecek on yirmi yıl içerisinde en çok artacak olan kanserlerden bir tanesi kalın bağırsak kanseridir. Yapılan projeksiyonlara göre rektum kanseri ve kalın bağırsak kanseri kırk beş yaşın altındaki bireylerde önümüzdeki on yıl içerisinde yaklaşık iki kat kadar artacaktır. Bu nedenle önlemimizi alalım, kalın bağırsak kanserinden haberdar olalım. Kalın bağırsak kanserinin engellenmesi için özellikle dışkılamayla ilgili bozukluklara ve dışkılara kan bulunmasına veyahut da ağrılı dışkılamaya, karın ağrısına dikkat etmemiz gerektiğini unutmayalım. Şunu bilmemiz gerekir ki insanların yaklaşık yüzde otuz beşi kalın bağırsak kanserine ve rektum kanserine sahip oldukları halde kalın bağırsak kanserini bir yıl boyunca önemsemeden sadece tedaviler altında şikayetlerini gidermeye çalışıyorlar ve maalesef bir yıl kadar gecikebiliyorlar. O yüzden kalın bağırsak kanserini korunmasında tarama kolonoskopilerini veyahut da en yakın sağlık ocağında gaytada gizli kan testiyle özellikle risk belirleyici gaytada gizli kan pozitifliğini tetkik ve değerlendirme yapmamız ve gerekiyorsa bir sağlık profesyoneline başvurmamız önerilmekte. İyi günler diliyorum.